Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bıçak nasıl bilenir onu öğreneceğiz. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Evde kendimiz çok rahatlıkla bıçaklarımızı bileyebiliriz. Ee, ihtiyaç duymadan bıçakçıya, bilemeciye. Burada iki yol deniyoruz. Eğer bıçağımızın ucu çok körelmişse, bizimki gibi şöyle bakın dişleri falan varsa, körelmişse böyle elimizi böyle dokundurduğumuzda dikkatli olun, eliniz kesilmesin. O zaman bir E yardımıyla bakın şöyle bir üçgen E, üçgen E yardımıyla bıçağımızı bu şekilde bileyebiliriz. Bu şekilde bıçağımızın kaba, kaba yönlerini alacağız, dişlerini. Kesinlikle biletirken şu şekilde bıçağımızın ucuna düz sürmek yok. Şu şekilde şurada bir kalem dediğimiz bir iz vardır. Bıçağımızı bu şekilde tutup E'mizi de ona yatıracağız. Bakın şu şekilde, şu şekilde, bu şekilde o bıçağın ucundaki e, dönmüş yerleri, ağzı dönmüş deriz biz ona. Dişleri yok edeceğiz. Bakın şu anda onlar gitti. Çok fazla bastırmanıza da gerek yok. Daha sonra yapacağımız işlem ise şu bileme taşı. Bununla birlikte şu şekilde bıçağımızı bileyebiliriz. İsterseniz bunu yatay da kullanabilirsiniz. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bıçağımızın diğer tarafına da sürüyoruz. İyice pürüzleri almış olduk. Şimdi bıçağımıza glav dediğimiz ince ayar vereceğiz. Onun için de bu taşımızı kullanıyoruz. Bu da bir bileme taşı. Yağ taşı diyorlar buna aynı zamanda. Onun üzerine sıvı yağ da olabilir, motor yağı da olabilir. Şöyle bir damla yağ damlatıyoruz. Biraz fazla oldu olsun. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde bıçağımızı bıçağın yönüne doğru, bakın dik değil, yatay bir şekilde, şuradan da görebilirsiniz. Şu şekilde hamle yaparak bıçağımızı biliyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da deneyeceğiz. Bu şekilde hamlelerle iyice ucunu hassas hale getiriyoruz. Sonra bıçağımızı şöyle sileceğiz. Şimdi bakın, kesip kesmediğini anlamak için bakın. Görüyorsunuz. Gayet bıçağımız kesiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum.